Bak burada yavrulu kort tavuklardı. Bak. Bak şimdi.
Hepimiz yani. Böyle oldu mu herkes mağdur oluyor ya.
İsterseniz şapka çıkın. Yalnız ben kort tavukların olduğu yeri yumurtaları da aldıkları var. Burada vardı. Burada on taneydi. Burada, burada on birer taneydi yumurta.
Yumurtalarla hepsini, tavukların hepsini aldı götürdüler.
Hepsini. Bir tane de orada vardı. O da yirmi, on bir taneydi.
Efendim tanıyabilir miyiz sizi?
Yusuf Öztürk.
Yusuf Bey, dün neler yaşandı burada, anlatır mısınız?
Vallahi bana ilk sefer galleşlikte imza attırttılar. Şöyle, e, hasta olur da ölürse parasını ödeyeceğiz, imza, imzayı atar mısın? Muhtar var. Muhtar söyledi zaten bunu, yanındaki heyette. Tuttum ben, imza attım. Ondan sonra bizim bu evde duran kızı diyor, atma anne diyor. Fakat annesi beni attı diye o da atıyor. Hatta ben at at dedim. Yani ölür de ölürse şayet parasını alırsın hesabına.
Ayakla çalışacak bir adam yani.
Ee, Kayve'ye gittim ben. Kayve'ye gittikten sonra benim bu İsmail telefon çeker, baba gel tavukları götürüyorlar. Ben anlayamıyorum şamatadan. Oğlum tamam tamam ben e, imzayı attım diyorum ben. Hani o iş tamam diyorum ben. Neyse ta, tamam. Benim gelinin bir tanesi şeyde gezmeye gitmişler. Yok. Ürkmez'e. Oraya telefon çekiyor bunun büyük kız. Palas Bandıras geldiler. Çocuğum bana, gelin kızım bana. Telefon çekti, baba tavukları götürüyorlar. Kalktım geldim ben. Ana bir baktım varile doldurmuşlar. Jandarmalarla bütün ekip gelmişler.
Peki sizin tavuklarınızdan kendiliğinden ölen oldu mu hiç?
Hayır. Şahidim var işte burada. Dar, dargın olan dargın olan komşularım var. Sorarlar bilirler. Bir tane tavuk öldüyse onlardan evvel ben ölmüş olurum. Ben bu kadar garanti.
Canlı canlı mı gö- koydular şeye? E, Canlı canlı mı koydular?
Buyur. Canlı canlı koydular. Canlı canlı koydular.
Neyin, neyin içine koydular?
Buyur.
Neyin içine koydular?
Vallahi o plastik e, naylon işte. Biz ona diyoruz e, mum getirilen e, şey yağ güğümü diyoruz. Yağ da konuluyor ona. Na işte bunların ufağı, biraz ufağı.
Kaç tavuğunuz vardı sizin toplamda?
Vallahi kırk üç kırk beş o arada horozlarla beraber ama yavrularla altmış üç altmış beş tane şey vardı.
Peki bir gerekçe göstermişler mi? Yani neden topladıklarını söylediler mi size?
Bize sadece kuş gribi dediler.
Sizde bir şey yok ama önlem amacıyla mı almışlar sizin tavuk?
Önlem amacıyla goya.
Ne istiyorsunuz peki? Talebiniz nedir?
Valla ben talebimi ne isteyeyim? Ben iki benden gitmiş, Allah belalarını versin.
Sizin peki Gümüldür yani öyle büyük bir yerde küçük bir yer. Hani böyle bir e, kuş gribi ya da herhangi bir şey olsa bundan sizin haberiniz olur mu?
Olur. Bak şimdi,
Duydunuz peki işte daha önce böyle bir şey? Yani kendiliğinden tavuğu olan ölmüş mü hiç?
bak şimdi onu söyleyeceğim. Bu, bunun yeğeni Ali Duman. Evveli gün bana dedi ki dayı dedi senin tavukla ölen oldu mu dedi. Ne ölmesi oğlum dedim ben. Benim de teyzemin kızı oluyor Ali Duman'ın annesi. Benim dedi on beşe on altı tane tavuk vardı, dokuz tanesi öldü. <clears throat> beş altı tanesi kaldı dedi. Ali ben ilacımı verdim dedim, her şeyimi verdim. Ölürse ölür ama dedim öyle ölecek bir tip yok benim işe de. Ben zaten aspirinle besliyorum dedim. İşte bu. Biz kesip yiyoruz.
Ondan sonra da bunu
Benim çocuklarım işte. Bunlara ben yediriyorum. E şimdi ne yiyecek bunlar? Al yumurta, yumurta yiyorlardı bunlar hepsi. Ne yapalım?
Yani bir de şöyle bir şey var yani.
Buyurun. Siz tanıtın kendinizi.
İsmail Öztürk ben babam olur da. Şimdi kuş gribinden zararlı diyorlar mesela. Bu kuşlarla geldiğini söylüyorlar. E zaten kuşlar ölüyorsa, insanlara bir zarar veriyorsa insanlar o şekilde etkilenmesi lazım yani. E bir de şimdi gelip şu saatte tavukların hepsini alıp götürmek kolay olanı mesela. Ya Kenan Bey, bir tane tavuğunuzu alalım, biz sizin tavuklarda biraz hastalık gördük gibi.
Öyle olsa canım feda ya.
Bakın işte bunlar değerleri. Sizin tavukları biz analiz ettik. Hastalık çıktı. Sizin tavuklarınızı imha etmek zorundayız deseler biz zaten kendimiz teslim ederiz.
Kendimiz tutarız vallahi billahi.
Siz dün burada mıydınız gelirken?
O riske girmeyiz. Ben dün buradaydım yani.
Siz neler yaşadınız?
Ben bir panik yaşadım yani daha doğrusu. Hani bu yapılanın bu şekilde olmaması lazım yani. Şimdi çünkü biz de hani normalde biz insanız yani sonuçta. Gelirler derler ki bak böyle böyle oldu. Hani baskın yapar gibi. Mesela ne olur?
Baskın oldu zaten.
Bir yerde bir suçlu olur. Baskın yaparsınız. Jandarmalar şunlar bunlar. O şekilde alıp götürürsün. Bu aynı bir baskın oldu yani. Yani bu şekildeki bu olay kolay olanı yani. Öldürüp yok et. Ama yaşatmaya çalışmak zor olanı. Onlar kolay olanı ter- tercih ettiler yani.
Anladığım kadarıyla siz hayvanların el konulmasından ziyade el konulma şeklinde ve hayvanların e, itlaf edilmesine tepki gösteriyorsunuz galiba.
Evet. Evet. O şekilde.
Bilmem yani. Bak ben burada geçen sene otuz tane yavru aldım pazardan.
Ne olmuş?
Bir tane ölmemek şartıyla burada yetiştirdim. Ya kes, kesseler, bak kesseler, işte her taraftan altmış beş tane bu tavuk, yani ben anlayamadım. Bu, bu